Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar yaş problemlerine giriş yapıyoruz. Yaş problemlerinden üç tane video gelecek. Hemen videomuzun açıklama kısmında bulunan P D F'ten nerelerin geleceğini bir göstermek istiyorum. İlk videoda sayfa kırk yediden başlayacağız arkadaşlar. Şöyle sayfa kırk yedide sağ taraftaki yaşları oranı üç bölü beş olan, e, iki kardeşin diye bir soru var. Oraya gelene kadar çözeceğiz. Bunu da çözdükten sonra bitecek. Ondan sonra ikinci video onun devamı. Devamında da, e, şu ösym sorularına kadar, yani Emir ile babası arasındaki yaş farkı diye başlayan soruya kadar gelecek ikinci video. Vid-, video. Üçüncü videoda sanki ösym sorularını çözeceğiz. Sağdaki sorular ve şöyle soldaki soruları bitirince, yani sayfa kırk sekizin sol tarafı bitin, sayfa kırk dokuzun sol tarafı bitince de artık, e, yaş problemleri bitmiş olacak ve işçi problemleriyle devam edeceksiniz. O zaman beğenip abone olduysak hiç hız kesmeyelim ve direkt olarak videomuza geçelim. Şimdi evet, yaş problemleri. Arkadaşlar yaş problemleri her sınav türünde karşımıza gelir. Kaçışı yok. Yaş problemlerini kesin soruyor ösym. Şimdi bir kişinin bugünkü yaşı A ise x yıl sonra A artı x, x yıl önce de A eksi x'tir. Yani siz ne yapıyorsunuz? X yıl ileriye gittiğinizde yaşına x ekliyorsunuz. X yıl eğer geri gitmek gerekiyorsa soruda, o zaman x yılda geri çıkartıyorsunuz. Yani A'dan x çıkartıyorsunuz ve yaşına A eksi x diyorsunuz. Yani genelde aslında biz bir değişkeni kullanacağız. Ona göre işte artık onun yaşının beş katı der, işte on beş yıl sonra der. Ona göre denklemleri kurarak çözmeye çalışacağız. Ve bir de şunu unutmamamız lazım. İki kişinin yaşları farkı değişmez, değil mi? Yani ben beş yaşındayım diyelim. Abim on yaşında olmuş olsun. Aramızda beş yaşlık bir fark var. Ben on beş yaşına gelince abim de otomatikman ne yapacak? yirmi yaşına gelecek ve aramızdaki o beş yaş farkı korunmuş olacak. İki kişinin yaşları farkı yıllara göre değişmez. İlk başta ne oluşmuştu? Oluşmuşsa devamında da o devam eder. Tamam mı? Sorulara bakalım. Şimdi Ahmet'in yaşı Hasan'ın yaşının iki katına eşittir diyor. beş yıl önce Ahmet'in yaşı Hasan'ın yaşının üç katı idi. Buna göre Hasan'ın bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi Ahmet var, Hasan var. Ahmet'in yaşı Hasan'ın yaşının iki katı. O zaman Hasan'a x diyecek olursanız Ahmet'in yaşına iki x dersiniz. beş yıl önce diyor. O zaman ikisini de beş yıl geriye götürüyorum. Bakın iki x eksi beş, x eksi beş. Diyor ki beş yıl önce Ahmet'in yaşı Hasan'ın yaşının üç katıydı. O zaman Ahmet'in yaşını Hasan'ın yaşının üç katına eşitleyeceğiz. Yani şöyle yapacağız aslında. Eşittir diyeceğiz. Hasan'ı şöyle üç ile çarpacağız. Bu. Hemen bu denklemi çözüyorsunuz. iki x eksi beş eşittir. Şuraya da dağıtıyorsunuz. üç x eksi on beş yaptı. iki x'i sağ tarafa alalım. X kalsın. Eksi on beşi de sol tarafa alalım. on olsun. Hasan'ın bugünkü yaşı kaçtır diyor. Zaten biz Hasan'ın bugünkü yaşına x demiştik. O zaman Hasan'ın yaşını on olarak bulmuş oluruz.
Emre'nin yaşı Semih'in yaşının üç katının yarısıdır. üç yıl sonra Semih'in yaşı üç, Semih'in yaşının üçte birinin dört katı Emre'nin yaşına dört eşit olacaktır diyor. Buna göre Emre'nin yaşı kaçtır? Şimdi Emre var, bir de Semih var. Şöyle yavaş yavaş çözelim. Emre'nin yaşı Semih'in yaşının üç katının yarısıdır. O zaman demek ki bak ben, e, Emre'nin, e, şey Semih'in yaşına iki x demek istiyorum, tamam mı? Bunun üç katının yarısı demek ne demek? Semih'in yaşını üç ile çarpacaksınız, altı x. Yarısı üç x. O zaman demek ki bakın burada Emre'nin yaşını üç x diyebilirsiniz. Yani burada x deseydik kesirli gelecekti ama kesirli sayılarla uğraşmak istemiyorum. üç yıl sonra. üç yıl sonra dediği için yaşlarını üç yıl ileriye götürüyorum. Yani üç x artı üç ve iki x artı üç haline getiriyorum. Diyor ki Semih'in yaşının üçte birinin dört katı. O zaman bakın Semih'in yaşının üçte birinin dört katını alalım. Yani iki x artı üçün üçte birinin dört katı. Bu. Aslında dört bölü üçte çarpımı. Emre'nin yaşına eşit olacaktır diyor. O zaman Emre'nin yaşına eşit diyorum. Bakın üç x artı üç. Hemen üçü sağ tarafa atacaksınız. dördü de dağıtacaksınız. dördü dağıtırsanız sekiz x artı on iki olur. üçü de sağ tarafa atacak olursanız dokuz x artı dokuz olur. O zaman x'in cevabını buradan üç olarak bulursunuz. Emre'nin yaşı kaçtır diyor. Bakın Emre'nin yaşını o zaman hemen x'te yerine yazıyorsunuz. Emre'nin yaşını dokuz olarak buluyorsunuz. Bu gibi. Bu. Bu gibi diyorum. Şimdi Ayşe on dört ve babası otuz dört yaşındadır. Buna göre kaç yıl sonra babasının yaşı Ayşe'nin yaşının iki katına eşit olur? Bak şimdi Ayşe on dört yaşında, babası da otuz dört yaşında. Tamam. Şimdi kaç yıl sonra dediği için ben diyorum ki x yıl sonra bu eşitlensin. O zaman x yıl sonra diyorsam demek ki Ayşe'yi de babasını da x kadarlık bir ilerleme yapmam lazım yaşlarında. Yani Ayşe'nin yaşı on dört artı x, babasının yaşı da otuz dört artı x. İşte diyor ki babasının yaşı Ayşe'nin yaşının iki katına eşit olur. Ne yapacaksınız o zaman? Eşittir deyip Ayşe'yi iki ile çarpacaksınız yaşını ve babasını eşitleyeceksiniz. O zaman dağıtıyorsunuz. yirmi sekiz artı iki x eşittir. Şurası otuz dört artı x olmuş oluyor. O zaman buradan x'in cevabı altı. Kaç yıl sonraymış? altı yıl sonraymış. Bu. Bu şekilde söylersiniz. Ali üç yıl sonra, Veli de bir yıl sonra doğsaydı ikisinin yaşları toplamı on altı olacaktı. Ali Veli'den büyük ve yaşları farkı dört olduğuna göre Ali'nin şimdiki yaşı kaçtır? Şimdi diyorum ki Ali'nin ve Veli'nin şimdiki yaşları. Ali x yaşında olsun, Veli de y yaşında olsun. Şimdi Ali Veli'den büyük ve yaşları farkı dört ise o zaman ilk önce x eksi y'nin burada dört olduğunu not alırız. Şimdi Ali üç yıl sonra doğsun. Ali üç yıl sonra doğacaksa o zaman demek ki Ali'nin yaşında bir eksiltme yapmanız lazım. Neden? Çünkü şu an örneğin iki bin yılında doğan biri yirmi beş yaşında. Sallıyorum. E, iki bin üç yılında doğmuş olsaydı yirmi iki yaşında olacaktı. Yani yaşında bir azalma yapıyorsunuz değil mi? O yüzden çıkartıyorum.
Veli de bir yıl sonra doğsaydı. E Veli de bir yıl so- sonra doğsaydı o zaman yaşı y eksi bir olacaktı. İkisinin yaşları toplamı on altı olacak diyor. O zaman demek ki bu ikisini topluyorsunuz. Bakın bu ikisini toplarsanız x artı y eksi dört yapar. Bu on altıymış. O zaman eksi dördü de sağ tarafa attığınızda x artı y'nin cevabı yirmi. E tamam, biz ilk başta x eksi y'nin cevabını da dört olarak bulmuştuk. Alt alta toplama işlemiyle şurada iki x eşittir yirmi dörtten x'in cevabını burada on iki olarak bulabilirsiniz. X'in cevabı on iki ise bir zahmet gelip ya burada ya da şurada yerine yazarsınız. O kadar matematik yapabiliyoruzdur diye düşünüyorum. O zaman y'nin cevabı da buradan sekiz gelecektir. Tamam. Ali'nin şimdiki yaşı kaçtır diyor. E, gerçi o matematiği bile yapmanıza gerek yokmuş. Ali'nin şimdiki yaşı on iki arkadaşım. O zaman şöyle on iki diye söylersiniz. Yani Veli'yi söylese, sorsaydı buna da sekiz derdiniz. Şimdi üçer yıl arayla doğmuş üç çocuğu olan bir babanın şimdiki yaşı altmış sekizdir. dört yıl sonra çocuklarının yaşları toplamı babanın yaşına eşit olacağına göre en küçük çocuğun yaşı kaçtır? Bakın şimdi çocuk bir, çocuk iki, çocuk üç ve baba. Şimdi çocuk bir, e, çocuk üç en son doğan olsun, tamam mı? En son doğansa o zaman o en küçüktür. Onun yaşına ben x diyorum. E, çocuk iki ve çocuk bire doğru büyüyerek gelsinler. O zaman demek ki üçer yıl arayla doğdularsa bu demek ki x artı üç yaşında şu an. Bu da x artı altı yaşında şu an. E babanın şimdiki yaşı da altmış sekiz. dört yıl sonra diyor. Her birine dört yıl ekliyorum. O zaman bu x artı ona çıkacak. Bu x artı yediye, bu da x artı dörde. Otomatikman baba da büyüyecek. O da yetmiş iki yaşına gelecek. Diyor ki çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşit oluyor. Demek ki işte şunları toplayınca babanın yaşına eşitliyormuşuz. O zaman burası üç x artı on bir yirmi bir yapıyor. üç x artı yirmi bir eşittir yetmiş iki ise hemen sağa sola atma işlemleri yapıyorsunuz. Şurası elli bir geliyor. Her tarafı da üçe böldüğünüzde x'in cevabı on yedi. Zaten bak en küçük çocuğun yaşını soruyor. En küçük çocuğun yaşı da şu an on yedidir. Bu şekilde söylersiniz. beş yıl sonra yaşları toplamı kırk iki olacak olan iki kardeşten büyük olanının dört yıl önceki yaşının dört katı, küçük olanın şimdiki yaşının dört katına eşittir. Buna göre küçük olanın şimdiki yaşı kaçtır? Şimdi iki kardeş var, tamam mı? Büyük olan ve küçük olan. beş yıl sonra yaşları toplamı kırk iki olacak diyor. Ben diyorum ki şimdiki yaşları X ve Y olsun bunların. Bilmediğim için böyle söylemek istiyorum. E beş yıl sonra yaşları toplamı kırk iki olacaksa o zaman demek ki bu x artı beş, bu da y artı beş yaşında olduğunda olacakmış bu. E toplayınca aslında x artı y artı onun cevabı buradan kırk iki gelecek. Sağ tarafa atıyorsunuz onu. Demek ki aslında x ile y'nin toplamları otuz iki. Buradan bunu not alıyorsunuz. Ondan sonra diyor ki bu iki kardeşten büyük olanının dört yıl önceki yaşının dört katı. Şimdi büyük olanın dört yıl önceki yaşı x eksi dört. İşte bunun dört katından bahsediyor. Yani dört çarpı x eksi dört.
Daha sonra neye eşitmiş bu? Küçük olanın şimdiki yaşının dört katına eşittir. Yani küçük olanın şimdiki yaşı y ya. O zaman demek ki bunun dört katına eşitmiş. E tamam, şöyle dörtleri yok ediyorsunuz. Aslında bakın x eksi dört eşittir y oldu. Yani aslında x ile y'nin farklarını siz burada dört olarak buldunuz. Yani kardeşlerin arasında dört yaş fark var. E hemen taraf tarafa toplama işlemiyle oradan iki x'i buluyorsunuz. iki x'in cevabı otuz altı ise o zaman x'in cevabı buradan on sekizdir. Herhangi bir yerde yerine yazarsanız y'nin cevabı da on dörttür. Burada küçük olanı soruyor. Küçük olan da zaten y olduğu için cevabını on dört olarak bulursunuz. Evet, bir babanın bugünkü yaşı iki çocuğunun bugünkü yaşları toplamından yirmi sekiz fazladır. altı yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamının iki katı olacağına göre babanın bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi bakın baba, e, ve iki çocuğu var. O zaman çocuk bir diyorum, bir de çocuk iki diyorum. Şimdi çocukların yaşlarını bilmiyorum. X de Y. Ama neyi biliyorum? Babanın bugünkü yaşı iki çocuğunun yaşları toplamından yirmi sekiz fazla. E, o zaman x artı y artı yirmi sekiz diye yazarız babanın yaşına. Çünkü çocukların yaşları toplamı x artı y'dir. Üstüne de yirmi sekiz ekliyorsunuz. altı yıl sonra babanın yaşı. O zaman altı yıl sonraya götürelim her birine. Şu otuz dörde gelir. Bu x artı altı olur. Bu da y artı altı olur. Babanın yaşı diyor çocukları yaşları toplamının iki katı olacağına göre diyor. O zaman demek ki çocukların yaşlarını toplayıp ne yapıyorsunuz? Bir de iki ile çarpıyorsunuz ve babaya eşitliyorsunuz. Hemen buradaki denklemi çözelim. X artı y artı otuz dört eşittir. İçeride x artı y artı on iki var ya. Dağıtırsanız iki x artı iki y artı yirmi dört haline gelmiş olur. O zaman yirmi dördü sol tarafa atıyorsunuz on. X ile y'yi sağ tarafa atıyorsunuz. X ve y kalıyor. O zaman çocukları yaşları top-, çocukların yaşları toplamı on demektir. Buradan bunu anlarız. Babanın bugünkü yaşını soruyor. Bakın x artı y'nin yerine on yazacak olursanız ona yirmi sekiz eklediğinizde babanın bugünkü yaşını otuz sekiz olarak bulmuş olursunuz. Yani illa x ve y'yi bulacağız diye bir şey yok. Her soruda, e, bütün değişkenleri bulacağız diye bir şey yok. Bazen böyle ikisini direkt olarak kullanabildiğimiz, e, ve bizi cevaba götüren sorular da olabilir. Şimdi evet, bu soru son soru arkadaşlar. Diğer sorudan artık ikinci videodan başlayacağız orada da. Şimdi iki kardeşin yaşları farkının yaşları toplamına oranı iki bölü üçtür. Şimdi ilk önce iki kardeş var. O zaman ben diyorum ki çocuk bir, çocuk iki olsun. Ya da şöyle büyük çocuk küçük çocuk olsun. Yani büyük ve, e, küçük çocuk olsun. Şimdi bunların yaşlarını bilmediğim için büyüğe x diyorum, küçüğe de y diyorum. Yaşları farkının yaşları toplama oranına iki bölü üçmüş. O zaman x eksi y bölü x artı y'nin cevabı buradan iki bölü üç gelecek. İlk önce buna not alıyoruz. on dört yıl sonra bu oran bir bölü beş olacağına göre diyor. O zaman her birini on dört yıl ileriye götürelim bakalım. Ve bu oran bir bölü beş olacakmış.
E şimdi zaten siz x'ten y'yi çıkartırsanız yine x eksi y kalacak. Ama topladığınızda bu sefer x artı y artı yirmi sekiz elde etmiş olacaksınız. Ve bu oran bir bölü beş oluyormuş. İşte burada bugün büyük kardeşim bugünkü yaşını soruyor. Şimdi buradaki denklemlerden bir çözmeye çalışalım bakalım. İçler dışlar yapıyorsunuz. O zaman burada üç x eksi üç y eşittir. E, iki x artı iki y gelmiş olur. iki x'i sol tarafa aldınız. Eksi üç y'yi sağ tarafa aldınız. Sol sağ işlemlerini yaptınız yani. X eşittir beş y oldu. Ben diyorum ki alt tarafta direkt olarak x gördüğümüz her yere beş y yazalım. Tek değişken cinsinden çözelim. beş y yazarsanız y çıkarttığınızda burası dört y olur. Böyle buraya beş y yazdığınızda da burası altı y. Hemen onu düzeltelim. Şurası da dört y güzel durmuyor. altı y artı yirmi sekiz olmuş olur. Bu işlemin sonucu bir bölü beşe eşitmiş. Yine içler dışlar yapıyorsunuz. O zaman yirmi y eşittir altı y artı on sekiz. Ondan sonra altı y'yi sol tarafa atınca on dört y'nin cevabı yirmi sekiz ise şuraya on sekiz yazmışız. O zaman her tarafı on dörde böldüğünüzde y'nin cevabı iki. Bize büyük kardeşin yaşını soruyor. Büyük kardeş x yaşında. Bakın büyük kardeş x yaşında. O zaman y gördüğümüz yere iki yazacak olursak büyük kardeşin yaşını biz burada on olarak bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada bitti. Umarım yararlı olmuştur. Yaş problemlerinin ben biraz daha kolay olduğunu düşünüyorum ama ösym soruları biraz zor olacak. Bundan sonraki videodaki sorular da biraz zorlaşacak. Onları da mutlaka izleyelim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.